Selamlar YouTube, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Counter Strike'ın 2000 yılında çıkan ilk oynanabilir sürümünü oynayacağız. 1.0 sürümünü. O zaman lafı daha fazla uzatmadan başlayalım. Bu arada botlara karşı oynanıyor sadece. Online girmeye çalıştım. Normal açtı. Gördüğünüz gibi Dust 2 map'imiz bu şekilde. Bayağı ilginç bir dizayn. Bu arada like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bu tarz içeriklerin de devamını gelmesini istiyorsanız eğer benim için büyük motive olur.
Oh boy.
O zaman long'dan yardıralım abi.
Oh no.
Bombayı ben almışım. Aha lan orada bir tane yer gördük. Ne yapıyorsun lan?
I don't know where he went.
Oğlum öldüm lan zaten, 20 canım kaldı. Mermi gitmiyor. Klasik. Şuradan hemen bombamızı kuralım ama. Ondan önce şöyle merdivene kaç abicim şimdi.
They got me pinned down here.
O ne lan? Ha, bizim adamlar nerede lan?
Where's the bomb? Yikes. Where's the bomb?
Where is the bomb? Geri zekalı.
I'm pinned down.
B'de değilse A'dadır.
Taking fire. Need assistance. 3 left.
Bu arada
Oh boy. Whoa.
şunu bir indirelim ha. Önceki videoya gelen ilginizden dolayı çok teşekkür ederim.
2 to go.
Öldüm. CSGO'nun 2012'de çıkan ilk sürümü. Şimdi size 24 yıl geriye götürüyorum. 2000 yılına, 1 Kasım 2000 yılına. <laughs> Geçmişte mahsur kaldık. Şimdi 3000 civarımız var. SMG alalım ya. Keleş falan herkes ne oynasak? Keleş meleş herkes oynuyor abi. Biz akrep oynayalım. MP5 oynayalım. Long'dan yardıralım. Değeri bilinmemiş güzel silahlardan aslında bunlar. CSGO'da da hatta CS 2'de de değeri bilinmedi bu MP5'in.
I'm gonna go plant. I'm with you. Planting the bomb. Roger.
Umarım short'ta adam vardır. Adam öldürmem lazım. İlla mid'den mi koşalım?
Oh no. He got away. Where is it? There's the bomb.
Hop. Çok güzel silah oğlum.
3 left.
Başka var mı? Dizdik hepsini adamların.
There's one left.
Short'ta. Nice. Nice guys lan. Nasılsınız arkadaşlar? Nasıl gidiyor? İyi misiniz? Gününüz nasıl geçti? Bu arada içeceklerimi diyecektim. İçeriklerimi kaçırmak istemiyorsanız eğer
I'm gonna go plant the bomb.
I got your back.
2 günde bir akşam 5'te YouTube'a atıyorum videomu.
Uh-oh.
Bildirimleri açabilirsiniz isterseniz. Takip etmek isterseniz daha yakından.
Oh no.
I'm gonna go plant.
I'm with you.
I'm gonna go plant the bomb.
I got your back.
Oo, headshot attım yanlışlıkla.
I'm gonna go plant. One there. 3 left.
Benim mermi git.
Planting the bomb.
Ah, reload edemiyorum.
Roger.
Heh, şimdi edebiliyorum.
Hold your fire!
Oğlum üçlü vuracaktım ya. Mermi çok hızlı bitti. Tarayarak çıkacaktım. Şimdi bunu atalım artık. Ne oynayalım? Şu silahlı internet kafe şampiyonuyduk yıllar yıllar önce. Yine biraz bununla oynayalım. Burada bıçağımız falan farklı arkadaşlar.
Ow, it's me!
Gördüğünüz gibi map kaplamaları farklı. Map aynı, kaplamalar farklı sadece.
I'm gonna go plant.
I got your back.
Good one, sir.
4-3'e de alışmışız ya oynadığımız birçok oyundan. Şimdi çok ilginç geliyor 16-9. Şerefsize bak, taşak geçiyor. Oh!
Where could they be? I'm gonna go plant. I'm gonna go plant the bomb.
Otomatik adam zaten triggerlandı, vurdu beni.
The action's hot here.
Enayi öldü.
3 left. I'm gonna go plant.
Where's the bomb?
Evet, izleyicilerimizi
There's the bomb. Affirmative.
Roger.
Roger that.
bekletmeden botları öldürelim. Bekletmeyelim abi. Önemlisiniz. AWP denedik o zaman. Hadi bir daha AWP deneyelim. Sal bana. Geri zekalı blok atma.
I lost him.
Seslendirmeler çok komik. Klasik.
I'm gonna go plant. I'm with you.
Burada yine bir ton adam vardır.
Şansımıza kalkanlı gelir zaten. Onu da öldürün oğlum. Mermi nasıl gitmez? What the fuck amına koyayım.
I heard something over there.
Good shot.
Oğlum kalkanınızı sikeyim ya. Bak şimdi size göstereceğim arkadaşlar.
I'm pinned down.
Tamam sen öldün de bak. Tamam. Oğlum bir şey gösterecektik.
3 left.
İkisine de mermi gider oldu.
I'm gonna go plant the bomb. I got your back. Planting the bomb. Roger that.
Roger that. Bak bak mal orada kalkanla geziyor. Öldü.
One guy left.
Abi cidden mermi yemiyor ya. Yok al lan şunu sikerim AWP'ni.
Nice work, team.
Ben alışmışım başka AWP'lere. Abi şu silahı denemeyi istiyorum. Hadi bir zombi modunun vazgeçilmezi olan M249'u deneyelim. Oynayalım.
I don't know where he went. The bomb is down.
Oğlum mahvettik lan adamları bir hasar bile almadan.
3 to go.
I'm gonna go plant the bomb.
Harbiden mahvettik. Bu CS2'de nasıl bir de CS2'de görün.
2 to go. I'm gonna go plant.
Bok gibi amına koyayım.
I'm pinned down.
Got away.
Bombayı almadım mı lan ben? Ben almamışım.
I lost him.
Got away.
I lost him.
I'm gonna go plant the bomb. Planting the bomb. Ouch! I don't know where he went.
Hassasiyet falan çok değişik abi oyunda.
They got me pinned down here. One guy left. Where's the bomb?
Nerede lan o sonuncu?
Got away. Where is it?
There's the bomb.
Affirmative.
Dust 2'yi gördük, bir de şimdi başka bir
Roger.
Roger that.
map göstereceğim.
I hear him.
Orada da CT oluruz. Inferno'ya gidelim bence. Inferno'yu göstereyim bir de size. Map'ler şu şekilde, oyunun menüsü bu şekilde. Inferno Old. Yapıştırıcı. Bu ne oğlum? Burada ilk önce Kevlar'ımızı alalım. Mirage zannettim ya. Şimdi. Oğlum bu nasıl Inferno lan?
He's got the bomb.
I'm coming.
Uh-oh.
Oğlum bildiğin Dust 1 gibi.
Yikes!
Ouch! I heard that.
<laughs> Kırılmıyor mu?
I heard something over there.
Neyse susturucumuzu takalım.
Oh, boy.
Ananı!
Whoa.
Üçünü de biz indirdik lan.
Ah!
Ow, it's me!
Mermi ben öldürmüşüm yine.
Good one. Two enemies left.
Oğlum adam öldürdüğümü hissetmiyorum.
One guy left. Spotted the delivery point.
Skor tablosuna bakınca görüyorum.
Ow! I'm on your side.
Canon. Aa!
Good job.
Çıkabiliyoruz lan. Vay anasını. FAMAS. Herkesin oynadığı silahları oynamıyorum. Şöyle bir FAMAS falan. Farklı silahlarıyla oynayalım, deneyelim. Bu arada kalkanı da deneyeceğiz. <laughs> Merak etmeyin. Kalkanı da deneyeceğiz.
I heard something over there. Spotted the delivery point. I hear something.
Be right there.
FAMAS çok iyi olmuş oğlum.
I'm gonna watch the bomb. The bomb is on the ground. Nice shot, sir.
FAMAS çok iyi olmuş lan.
I hear him. I'm gonna guard the bomb.
Bu arada online girmeyi denedim ama online giremedim.
3 to go.
Ya bende problem var ya da oyun sadece offline oynanıyor bu şekilde.
I'm gonna guard the bomb.
One guy left.
I'm gonna guard the bomb.
8'le ace mi attık şimdi, ne yaptık?
Good job, team.
Good job team. Şimdi bunu atalım. Hadi sizi kırmayacağım. Bir de M4 oynayacağım. Bıçak farklı olmuş. Bence 1.6'daki bıçak tutma stili ve bıçak daha güzel. Bu farklı. Bu sanki Go'daki bıçağa benziyor. Go'daki CT bıçağına. Yürüyün lan.
Anyone see him?
No.
Nothing happening over here.
I hear something.
İtali bu arada. İtali map'i
I hear him.
Nothing.
CS2'ye gelmiş bilmiyorsanız.
Affirmative.
Roger.
Roger that.
Affirmative.
There's the bomb.
Evet.
Roger that. Affirmative.
Roger. 3 to go.
Good shot. Defusing.
I'm pinned down.
Defusing
One guy left.
iki mal da buraya <laughs> atmış. Aferin kardeşim sana. Şimdi bence bir de neyi deneyelim? Evet. Bunun vakti geldi ve pistolden de 5-7 alacağız. Niye hepiniz oraya gidiyorsunuz oğlum? Gelsenize şuraya. Shit. Aynı yere çıkıyormuş zaten. Hiç mermi geçirmiyor bu kalkan kardeşim ya.
Where are they?
Bilmiyorum, bu Inferno map'i günümüzdekine göre bana çok çok farklı geldi.
Clear.
Bu arada size nasıl geldi? Yorumlara yazarsınız.
I see the bomber.
There, I heard them. They got me pinned down here.
Siktir, kafayı çevirdik öldük. Neyse, kalkan benlik bir şey değilmiş abi. Hayır, ateş etmeleri lazım. Ateş etseler kalkanı kapalıyken mermileri bittiği zaman koyacağım.
I hear him.
Akıllı yapmışlar.
There's the bomber. Two of them.
Neyse, bu map'i de gördük. Sıradaki map'imiz ne olsun? Ananı avradını, yanlış şeye girdik, ondan sonra hata verip atacak. Hangi map'i seçelim? CS'de Italy Old. Burada CT değil de T'yi daha çok seviyorum. Şu beni o kadar çok rahatlatıyor ki şu müzik.
I'm gonna camp the hostages. I'll go too.
I'm with you.
Me too. I'll go with you. Good idea. Ah! What are you doing?
Sallan.
Oh no.
Bak. Italy map'i aynı bu arada. Hiçbir değişiklik yok bu map'te.
I hear something. He got away. Yikes! They're with the hostages. Oh boy.
Versen kardeşim silahını.
They're taking the hostages.
Ha, alıyorlar lan, koş. Susturucuyu takmam lazım.
3 to go.
Ya ateş etme şeyi olmasın.
One guy left.
Müzik çok iyi değil mi arkadaşlar? Alacaksın lan hadi hepsini. Aldın lan. Alacaksınız oğlum.
I heard them.
Şuradan duruşuna bakalım karakterin. Tabancanın elindeki haline bak. Tetiğe bastığı gözükmüyor abi.
I'm gonna guard the hostages.
Camping hostages.
Camping hostages.
Keleş oynayalım. Keleş sanki oynamadık.
Sounds like a plan.
I got your back.
I got your back. I'll come with you.
Burada bir yerde kapı. Ya, bu arada İtalya map'i tamamen aynı. Hiçbir farklılık yok.
Oh boy. Whoa.
Bu arada CS2'dekini oynamadım. Onun da altını çizeyim arkadaşlar. 3 kişiyi indirdik.
Oh no.
NT dediğimiz anlar. Bir de CT gözünden bakalım. Ananı sikeyim.
Oh boy.
Cecil'in sprey'e bak. Bot olmasan söverdim. <clears throat> Evet. Şimdi Rifles'ta kullanmadığımız ne var? Ama paramız yetmiyor. Hızlıca SMG almam lazım. Ver bunu. Bunu keşke susturucu eklenebilse ya da 1.6'da, yani 1.0'da şu anki oynadığımız bunda çıkarılabilse, 2'de de eklenebilse.
Let's wait here.
Öyle bir özellik olsa çok iyi olur. Geldik şimdi hocam.
I'm pinned down.
2 <laughs> saat ateş ettik adamı.
Nice one, sir.
Öldürün lan.
Okay, let's go.
Let's go.
3 left.
Let's get the hell out of here.
2 to go. The hostages are with me.
Yürüyün oğlum, <laughs> merdivenden gideceğiz. Hostage'larımı öldürürseniz amınızı koyarım bak ha. Teröristler. Tavuğu da öldürelim. Öldürmeden olmaz.
Anyone see anything? Well done. I hear something.
Güzel. Bu arada rehine kurtarma görevleri çok iyi.
Ow! I'm on your side.
Normalde hep hani terörist olup bomba kur patlatı tamamen değiştirmiş bir şey. Çok güzel bence. Bu sefer CT olarak atak yapıyoruz.
Let's hold up here for a minute.
Rekabetçi de bence bunlar daha sık olmalı diye tahmin ediyorum.
Çaktırmadan gidelim hocam.
Good shot.
Tekrar geleceğim oğlum.
Three left. Here I go.
Okay, let's go.
Good job.
Ah, yatın lan aşağı. Evet arkadaşlar. Bence yetti. Like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Eğer videonun da sonuna kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.